How did I get here?
4A Eğlence tüneli için hazır mısın? Evet, fake atabilirsin. Geç. Yandın. Yandın. Eşin geçiyor. Eşin devam ediyor. Git ikinci turdan devam et. Kandırmacı yapabilirsin. Gir çık içeri. Evet, geçti. Geçti. Devam. Bırak. Eğil mesela, geri kal. Bir şekilde kandırmaya çalış. Evet, geçti. Aa! Eğilebilirsin. Emekle. Emekleyerek geç. Aferin. Emekle. Geçti. Burayı da geçti. Geçti. Son. Aa, bravo. Metehan'la Rüzgar başlıyor. İki eş. Emekle bence. Emekleyerek geçebilirsin. Kenardan, ayağının dibinden. Oo, vuruldu. Yok kafa. Rüzgar devam ediyor.
Ha ama hocam Eymen bıraktı.
Geçti. Geçti. Eğilerek yap. Ha, geçti. Emekle, emekle. Onlar bırakmaz artık, o iş yaş. Oo, geçti son. Yeah! Abi Rüzgar. Sizler de birbirinden eğlenceli eğitsel oyunlarımdan ve antrenman programlarımdan haberdar olmak için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı. Şimdiden teşekkürler.